Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Eren'le slime yapacağız. Eren kendini tanıt.
Ben Eren birinci sınıfa gidiyorum daha bir şey.
Arkadaşlar adı Eren. Erzurumlu. Ben de Erzurumluyum. Ondan sonra kaç yaşındasın sen Eren?
Altın.
altı yaşında. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar şunu çıkarayım. İlk önce neyle başlayalım Eren?
Dur şunu çekelim, kapa şeyi de görsünler.
Hani İlk olarak bundan başlıyoruz arkadaşlar. Slime olmaz olması. Hemen açıyorum.
Koyalım.
Şöyle ay açalım. Çok güzel durmuyor mu? Hemen şöyle koyalım. Ee, sen de biraz sıvı sabun dök.
Yeter.
Tamam yeter bu kadar. Ya da yok, biraz daha koyalım arkadaşlar. İşte şimdi arkadaşlar elime döküldü slime sonra.
<laughs>
Şimdi tıraş köpüğünde açıyorum.
Ben sıkabilir miyim?
Şöyle bir dakika. Biraz ben sıkayım, biraz da sade şöyle koyayım. Arkadaşlar tıraş köpüğümüz.
Biraz da ben sıkabilir miyim?
Çok güzel değil mi?
Yeter.
Arkadaşlarımıza da gösterelim. Şöyle.
Dökülmesin ama.
Şimdi boyaları ben koyayım. Korona günlerinde ne yapıyorsunuz? İyi misiniz yani? Nasılsınız? İyi misiniz?
Ben de mor katayım mı Efe'cim?
Dur Eren'cim sen şey dökersin, biraz zorlarız.
Yok vallahi dökmem.
Tamam dur, bunu ben koyayım.
Şu ben yeşili koymak istiyorum.
Aa şahane oldu. Arkadaşlar renkli renkli aldık. Boyası çok güzel ama. Hemen şöyle hepsini döküyoruz.
Bunu da ben sıkabilirim.
Arkadaşlar hemen şöyle moru da ben sıkayım. Sık Eren'cim.
Ay sıkamıyorum.
Dur ver bir.
Kapağını aç.
Hı, kapağını açalım öyle. Sık. Hemen açıyorum arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar çok güzel şu anda. İnşallah olur.
En sonunda karıştı.
Tamam tamam yeter o kadar.
Ay.
Ay hepsi gitti arkadaşlar. Hemen şimdi. Arkadaşlar tıraş köpüğü çok az. Biraz daha katacağım.
Şöyle şeyimiz de var. El simimiz.
Simi sonra dökelim. Tamam.
En son dökeceğiz zaten.
Ha, en son. Hemen arkadaşlar şunu böyle.
Ay.
Huu, çok güzel.
Yeter.
Tamam. Artık çok koyduk.
Evet. Ay.
Arkadaşlar şimdi hemen bu alıyoruz.
Al bakalım. Ay kapat şunu.
Şimdi arkadaşlar sıra moru döküyorum.
Şunları koyalım.
Hemen şöyle ayak kapağı kırıldı, bir şey olmaz. Hemen içiyorum arkadaşlar.
İç. <laughs> İçiyorum ben.
Hı?
Bunu en son döktük.
Aa, çok güzel oldu.
Evet.
Eren şuraya bak. Çok güzel oldu.
Son olarak bunu da ben dökeyim.
Dur onu da ben dökeyim. Şöyle bol dökeceğim ya ona.
Bunu ben dökebilir miyim?
Dur birazını ben, birazını da sen.
İlk önce ben dökeyim. O, o.
Arkadaşlar hepsi gitti morun bu arada.
Tamam dökeyim.
Eren sen okulda ne yapıyorsun mesela?
Ders çalışıyoruz.
Ha, ders iyi.
Oo, şunun şeyine bak.
Şu anda okullar tatil arkadaşlar. Sıra ben dökeyim. Ben şöyle hepsini dökeceğiz arkadaşlar bunu.
Şöyle şunları.
Ay çok güzel. Baloncuk baloncuk çıkıyor.
En sonda bu kaldı.
Ver onu bakayım bana. Hemen arkadaşlar.
Bir sen bir ben. Değil mi?
Hemen şöyle. Aa. Hı?
He?
Arkadaşlar bir şey daha var.
Evet.
Şu anda bir dakika arkadaşlar, anneme veriyorum açsın. Anne şunu açar mısın? Arkadaşlar çok zor açtım. Ama çok güzel.
Ben yarısını sen dök.
Hemen alalım. Ay.
Ay, aa. Neyse hepsini sen dök.
Çok güzel. Arkadaşlar hepsini septim. Ay. Ay durun durun. Bunları da bir slime yaparken kullanırım arkadaşlar.
Oy.
Arkadaşlar çok güzeller.
Güzelliğine bak. Karıştırdım. Ay elime bulaştı.
Evet arkadaşlar şimdi dolaba koyuyoruz. Şimdi annem koyup geliyor. Eren şimdi sen bize türkü söyle.
Ben
Hem ben söyleyeyim. Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakları lambası, yoksa sen sarhoş musan? Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakları lambası, yoksa sen sarhoş musan? Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın. Şey, slime'ların geri kalanını da koydum. Bunlardan da slime yaparım arkadaşlar. İkincisini. Ama bugün değil arkadaşlar maalesef.
yarın.
Ya da öbürsü gün. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar taklit yapacağım. Kimi yapayım? Arkadaşlar Fahrettin Koca'yı yapayım mı? Evet arkadaşlar. Bugün ölen vakamız iki yüz. Dünden, dündeysen daha çok arttı arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim, şaşırdım. Bir anda heyecanlı oldu, özür dilerim. Ben yine yapıyorum. Suyumu bir dakika içeyim.
Ben
Arkadaşlar yapıyorum hemen. Evet arkadaşlar, dışarı çıkmaya yasağı geldi. Artık on beş gündür dışarıya çıkmayacaksınız. Evde kalın. Sağlıklı olun. Şimdi arkadaşlar bir türkü daha söyleyeyim. Ya da başka bir şey söyleyeyim. Aa, ne söyleyeyim Eren?
bilmiyorum. İstemiyoruz.
Hmm, ne söyleyeyim arkadaşlar? Ha, tamam, şimdi Eren'e bir şeyler soracağım. Eren, en sevdiğin yemek ne?
Patates.
Patates. Ee, peki en sevdiğin hayvan?
Kedi.
Kedi. Ben de çok severim kedi. Peki e, en sevdiğin içecek?
İçecek mi?
Hı hı.
Fanta.
Fanta. Şimdi sana bir soru soracağım. on on daha kaç eder?
Onun mu? Yirmi.
yirmi yirmi.
Onu ezberlemedim.
yirmi yirmi de kırk eder. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? İstediğiniz bir video varsa e, atabilirsiniz yorumlara. Arkadaşlar bir ara YouTube'dan ayrıldım çünkü korona vardı, çekemiyordum. Yani böyle çekemiyordum. Ama şimdi çekiyorum arkadaşlar. İnşallah MasterChef'e Jüri mi? Çocuk MasterChef başlamış. İnşallah girerim arkadaşlar. Yani diyorlar yani Efe sen girmeyeceğim mi ona falan diyorlar. Yani ben de çok girmek istiyorum arkadaşlar. Ee, sizi de çok seviyorum. Erzurumlu varsa yorumlara yazsın. Evet arkadaşlar, olmuş.
Evet.
Arkadaşlar hemen şimdi a- anne şey el bezi var mı? Yani şey böyle peçete gibi bir şey.
Olmuş mu Efe'cim?
Olmuş Eren'ciğim, olmuş.
Elleyebilir miyim?
Elle. Ay. Hiç yapışmıyor. Arkadaşlar kaç yıldır evde şey el slime yapmak istedim. Ama hiç yapamadım arkadaşlar. Sonunda yaptım.
Biraz e, yapışıyor ama olsun.
Yo, biraz yapışmıyor. Evet arkadaşlar, videomuza son verdik. Sizleri çok öpüyorum. Arkadaşlar beğenin yoksa kutlarım ha. Hadi görüşürüz. Slime günü görüşürüz.